Bugün doğal afetler oynayacağız. Güney Kanko ile. Güney Kanko.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aa bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Maskeli adam. Boş ver.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Ve ve benim kanalım yüz kırk takipçiye ulaştı. Çok teşekkürler. Hatta Kanada'dan birisi bana yorum yapmış. Ünlü mü oldum? Aa, asit yağmuruymuş. Asit yağmuruymuş.
Ben en üst kata gideceğim.
Ha ha ha. Güney kafana tüy, taş düştü.
Merdiven kopmuş.
Uh-oh.
Ben diğer taraftan gideceğim.
Ben de bir deneyeceğim.
Burada da merdiven kopmuş.
O zaman yürü git diğer tarafa.
Tamam. Ama ne oluyor?
Hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar.
Hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar burada mahsur kaldım.
Bu ne? Aha! Üstüme taşlar düşüyor. Neyse ya, boş ver. Boş ver aman. Güney orada oynarken ben şurada birazcık.
Lan Batu ben öldüm aga.
Tamam, ben burada Minecraft oynayacağım. Ya Minecraft, daha Minecraft'ı açamadan oyun bitti ya.
Ne?
Bu ne?
Ben Minecraft oynuyorum.
Orada bilgisayarlar vardı.
Birlikte oynamayacağız mı?
Oynayacağız. İnşallah yine o, o harita gelir. Senin orada Minecraft inlik.
Bekle.
Yüksek okul. Yüksek, yüksel, yüksel amca. Omdaygamda style. Girelim. Hocam, hocam. Ha babam sınıfı. Aa, sıkıştım araya. Ölüyordum az kalsın. Canım bile gitmedi, nasıl öl?
Batu bekle ben. Heh. Ben de video çekeyim.
Be Demem.
Ben de video çekeceğim Batu.
Video içinde video.
Bekle.
Oturamıyor muyuz ya?
Ona yeterli depolama alanı yok.
Birisi V R'dan oynuyor lan galiba.
Bu çocuk V R'dan oynuyor sanki. V R gözlük. Çocuğun ço- çocuk çünkü ayakları değişik yürüyor. V R'dan oynuyor herhalde. Ve ellerini kıpırdatıyor. Yürüm, yürümediğinde de. Eyvah selmiş, selmiş, selmiş. Sel, sel var. Ablacım, ablacım, üst, ablacım kafanın üstüne çıkacağım. Çıkam. Aa, bu boğuluyor.
Batu, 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 Batu,
Batu deme, boğuluyor. Lan! Aa!
Batu, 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 alo.
Efendim. Efendim.
Ee, benim kanalımın da abone olsunlar falan desene.
Senin kanala da mı? Kanalının kanala da mı abone olsun, olsunlar?
Evet, ben deyince olmuyor.
Dur. Öyle bir dileneceğim ki senin kanalın bir ay sonra yüz bin abone olacak. Arkadaşlar.
İnşallah.
Arkadaşlar şunun kanalına da abone olun. Bunun tadını bilmiyorsunuz. Şunun kanalına da bir abone olun.
Ona abone ol.
Çocuğun on iki abonesi var, on iki.
Arkadaşlar benim
Şuna bir, şuna bir abone olun. Tabii ki de beni, bana da abone olun. Beni unutmayın. Araya kaynayın böyle. Aa, düştüm.
kızı ittirecekken reset çekti. Batu ben bunda çatıya çıkmayı biliyorum.
Haberlere çıktım ben.
Batu mutfağa gel, Batu mutfağa.
<laughs> Öldüm ben şu an seni izliyorum.
Nasıl lan?
Kızı <laughs> itlerken.
Nasıl?
Kızı itlerken.
Ne?
Yere düştüm.
Haritada değil misin oğlum?
Değilim. İtlerken
Hı.
kızı. Kızı mı itliyordum ben anlamadım ki. Uuu. Aa, gizli bir yer buldum.
Ay, neredeymiş? Nerede küçük kız? Bakın oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, Batu, Batu, Batu.
Ben şu an saklandım. Bayağı bir güzel yere hem de. Hem de bayağı bir güzel. Hmm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Buna da. Bay bay, görüşürüz. İnşallah yakın zamanda iki yüz abone olacağım. Sonra da bir bye.